Bugün otuz üç on dahil birçok şeye lav dökeceğiz. Ama bu videoda lavın onlara ne yaptığını değil, neden yaptığını da anlatacağız. Daha hassas döküm yapacağım için daha küçük bir şeye ihtiyacım vardı. Çünkü biliyorsunuz gazlı ocakla yaptığımız döküm biraz daha savruk olabiliyordu. Hem sıcaktan hem doğru tutamamaktan hem de eriyen metalin miktarından. O yüzden bu ocağı kullanacağım. İndüksiyonlu ocak bu, elektrikli ocak. Bakın arasında şöyle fark var. En büyük farkı elektrikle çalışması ama bunun pot tarafı, yani şu grafit tarafı daha ince ve daha az metal erimesine neden oluyor küçük olduğu için. O yüzden de şu aletle çok rahat kavranıp çok hassas bir döküm yapabiliyoruz. Diğerinin potu çok daha büyük. Bakın şöyle boy boy farklı farklı. Bunu da isterseniz yarım kilo bir kilo metal eritebiliyorsunuz. O yüzden bunu tercih ettim ve benim için daha risksiz. Şimdi kestiğimiz, küçük hale getirdiğimiz plak alüminyumları içine koyuyorum ve çalıştırmaya başlıyorum. Şu an yirmi dokuz derece arkadaşlar içi, görüyorsunuz. Yavaş yavaş yükselecek. Ocak indüksiyon mantığıyla çalışıyor. Yani manyetik alanla metali kendi içinde ısıtarak hızlı ve güvenli şekilde eritiyor. Sonuçta tüp tehlikeli biliyorsunuz ama tabii şimdilik bunu kullanacağım. Bazı şeylere daha çok lav dökmemiz gerekecek. O zaman eski dosta geri döneceğim. Alüminyum altı yüz altmış derecede eriyor. Yani fırına börek atmıyoruz. Şimdi yedi yüz dereceye çıktı ve bir süre yedi yüz derecede beklettim ki iyice sıvılaşsın. İlk kez kullanacağım. Açıyorum kapağını. Şu açıdan güzel bakın. Hop diye şuraya oturttuk. Aldık. Yumurtaya dökeceğim. Önce bir boş yumurtaya dökelim. Kalsiyum karbonatın açıkçası burada kalıp gibi kalmasını bekliyordum. Fakat kalsiyum karbonat bile yedi yüz derecelik bir sıvıya dayanamadı. Bakın durum bu. Aha, eyvah yine eyvah. Çünkü niye? Altta talaş var. Talaş da asla sönmeyecek. O yüzden şöyle ayıracağım ki bu yapacağımız içi dolu yumurtada başımız belaya girmesin. Yumurta kabuğunun yüzde doksan beşi kalsiyum karbonat. Çok kırılgan, çok ince. Normalde yüz elli iki yüz dereceye kadar dayanabiliyor. Fazla geldi yumurta kabuğuna bizim lav. Şimdi sıra içinde beyazı ve sarısı olan yumurtaya dökmeye geldi. Burada beklentim tabii ki herkesin beklediği şey. Yani bunun pişmesi. Fakat acaba kabuğu korunabilecek mi beyaz ve sarı yumurtanın iç kısmından güç alıp onu göreceğiz. Oha, çok iyi. Adana'da asfalt.
Aha. <laughs> Onu almam lazım. Kokunun iğrenç olduğunu söyleyebilirim. Yani bozuk yumurta bile değil. Daha da kötü. En sonunda ne olacak acaba? İyice soğumasını bekleyeceğim o metalin. Dolu yumurta boşu gibi değil. Beyazı ve sarısında su, protein ve biraz da yağ var. Bu ısıyı biraz dağıtıyor tabii. O yüzden kabuk hemen parçalanmıyor ama yine de sıcaklık o kadar yüksek ki yumurta gözümün önünde pişiyor. Omletin turbo açmış hali. Şu an gerçek anlamda pişiyor arkadaşlar. Geri kalan her şey de pişmeye başladı. Çok kötü kokuyor. Zaten o yumurtaları keserken o dişçi kokusu vardır ya. O dişçi kokusuyla beraber bir muhatap olmuştuk. Burada da bayağı yanmış yumurta kokuyor. Asıl merak ettiğim bu soğuduktan sonra içeride nasıl bir forma ulaştığı alüminyum. Şimdi uzaktan kumandalı bir arabanın üstüne dökeceğim. Fakat şu hareketi yapacağım. Bakalım üstünde lavla ne kadar gidebilecek? Onu ölçeceğiz.
Direkt düştü içine.
İçine lüp diye düştü. Bakalım. <laughs> Bu kadarmış. <laughs> Evet abi. Baksana. Bu kadarmış yani olayı. Peki şunu yapalım.
Birazcık daha gitmesini beklerdim ya.
Evet abi. Ya bence bir taraftan da dört yüz liralık araba gitmesi bile bayağı başarılı ama bir tur atsaydı bari ya. Al. dört yüz liralık araba içinde devreler mevreler. Neden sadece bir damla bu arabayı durdurdu? Muhtemelen o damla mikroçip ya da anakartın tam üstüne denk geldi. Bu parçalar tabii çok hassas. iki yüz üç yüz derece bile fazla. Bir anda bağlantılar yandı, araba kilitlendi. Küçücük bir damla koca bir sistemin sonunu getirdi. Bazen en küçük şey en büyük hasarı verir. Bu da onun örneği. Şu ameliyat edelim ve şu iç kısmını Allah. İç kısmına bir tane daha dökmek istiyorum. Bak parça bu. İşte ilk kurşun. Oğlum bunun içinde beş yüz liralık pil var ya. Aha alev aldı oğlum. Benim araba böyle yandı ya. Bak aynen böyle oldu biliyor musun? Bir süre sonra alev aldı. Benim kamerayı, mikrofonu, gimbal'ı, bilgisayarı, Serkan abinin kulaklığı, hiçbirini aynen böyle kurtaramadık, pilleri kurtaramadığımız gibi.
Bilgisayar. Serkan abinin kulaklık.
Oğlum Ronaldo'nun bir tane fotoğrafı var. Tamam mı? Şöyle diyorlar. İşte kaza yapmış Lamborghini'sini, Lamborghini'sini, Lamborghini'si, Lamborghini'siyle. Sonra çıkmış antrenmana gitmiş. Ne olacak lan? Biz de çıktık, çekime gittik.
Bizim Ronaldo kadar paramız yok.
Arabamız yandı. Evet. <laughs>
Senin haber verişin çok iyi abi Serkan abi.
Ne, ne dedim ki?
Sakin sakin demişsin ya böyle, araba yanıyor falan. Geliyorum araba yanıyor demişsin. Serkan abi de şey zannetmiş hani. Arabayı yaka yaka geliyorum.
Yaldır yaldır geliyorum.
Hızlı hızlı geliyorum.
<laughs> Aynen böyle itfaiyeciler gelmişti. Sağ olsunlar, çok çaba sarf ettiler söndürmek için.
Ama aynen böyle olmuştu. Arabanın durumu böyleydi. Evet, araba, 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 araba. Zeynep'im de yavrum yanmazsa ben oynayabilir miyim dedi ya. Yanmazsa dedim babacığım kesin yanacak.
Bir de yanışını da izledi.
Evet, böyle mahzun mahzun. İçine arabadan pahalı beş yüz altı yüz liralık pil koyduk. Piller gitti.
Bakalım gitti mi?
Ne gitmiştir abi.
Aa.
Ne A, ne A.
Kullanılır. Ver abi bana.
Al, evde kullanırsın sen bazı eşyalarda. Ama araba pek iyi değil. Ben sana söyleyeyim. İstersen arabayı da al.
Güzel olur aslında.
Aslında var ya, bunu böyle hani sallanır biçimde epoksiye koyacaksın, böyle küp yapacaksın. Vallahi dur, bir arkadaşım var, bunu bir sorayım. doksanlarda çıktığında yok edilemez özelliğini kimse bilmiyordu ama ilerledikçe ne videolar çekildi bir türlü yok edemediler. Acaba lav otuz üç onu yok edebilecek mi? Hem de içinde pil var, patlayabilir. Patlarsa yanarız gerçekten.
Yanarız.
Ee, YouTube'da başına gelmeyen kalmadı bu telefonun. Bakalım lava ne tepki verecek ve işin kötü tarafı içinde pil var. Geliyor. Ben de kaçacağım. Kaç! Allah, bununla niye koştum? Baya baya yanıyor ya ama dimdik duruyor. doksanlar çocuğu işte. Kullanılmaz hale geldi belki ama o dik duruş, o gövde, yıllar geçti efsanesi hala devam ediyor. doksanlarda herkes bir kere almıştır bundan. Ne diyorsunuz?
Bence patlayacak da ne zaman patlayacak diye bekliyorum. Bu kadar aleve
Aa, güzel kokuyormuş.
Çok güzel kokuyor.
bu kadar alev hala patlamaması enteresan geliyor bana.
Bir alıyoruz abi, cillop hala. Eriyor, dayanamadı ya. Ah benim otuz üç onum ama iyi performans sergiledi bence. Arkadaşlar hala ayakta telefon, inanamıyorum yani. Bence bir saygı olarak bunu söndürelim.
Bence olur.
Evet. Herkes şu an böyle.
O yedi yorumlara yazsınlar.
İnanılmaz. O beş dakikadır yanıyor lan. Şu an bir inceleyeceğim. Bak altı yanmamış. Abi telefon iyi durumda değil. Şimdi burada eğri oturup doğru konuşalım. Bu telefonu daha kullanamayız bana kalırsa. Ne dersin?
Ama yine de iyi dayandı.
Evet tabii. Ya hala tek parça bir kere.
O iPhone olsa şu an erimişti bile, ortadan ikiye ayrılır.
Şu an...
iPhone bayağı pahalı abi.
<laughs> Yani şu anki durumu bu. iPhone bayağı pahalı abi. Orası şey.
Üf.
Gazlı ocağa geçtik çünkü arkadaşlar daha fazla metale ihtiyacımız var. Çünkü karpuzun içine dökeceğiz ve içinde nasıl bir reaksiyon verecek karpuz onu göreceğiz. Onun için önce karpuzu bir delmemiz gerekiyor. Sonra biraz içini boşaltmamız gerekiyor. Şimdi erimesini bekleyelim alüminyumumuzun.
Şimdi yaklaşık bin dereceye geldi. Çok ısındı. Kaan bir kapatıver kardeşim şeyi. İnşallah büyük bir patlama olmaz. İçerisi var ya cehennem cehennem. Evet. Döküyoruz. Ne oluyor acaba şu an içeride? Bir heykel çıkacak ortaya. Anam Musab görüyor musun? Oğlum çok acayip lan görüntü. Donamıyor resmen. İçerisini yakıyor şu an. Çekirdek kokusu. Sıcak mıdır? Ha, karpuzun dışına çok sıcaklık gelmemiş. Evet, hafif ılık. Bayağı döktük ama karpuzun içini eritti. Bayağı bir heykel gibi bir şey çıkacak bunun içinden. Bakalım ne çıkacak. Evet. Ya hak! Allah ulan o kadar şey olmuş ki sekti.
Çok şov yaptık galiba.
Aynen, yumuşamış karpuz ya. Şeyden korkuyorum ya. Zınk diye keserim de ortada yani aynen kılıcı şey yapmak istemiyorum.
Parça kalmıştır diye.
Ama yumuşamış, pişmiş yani.
Bayağı fokur fokur kaynattı ya.
Evet evet.
Of be.
Ohoho.
Karpuz kelekmiş.
Nereden anladın lan kelek olduğunu karpuzun?
Ya alüminyum var abi içinde.
Aa doğru söylüyorsun. Bakayım bir yıkayıp geliyorum ya bir dakika. Şurada su akıyordu zaten. Durumu bu. En son raddede. Böyle bir izi var. Bak görüyor musunuz? Çekirdek yollarına girmiş.
Oturan kurbağa.
Oturan kurbağa. Karpuzun içi de na böyle şu an. Buralar bile yumuşamış. Artık şeyden çıkmış.
Az daha gitse dediğimiz oluyormuş bu arada.
Alttan değil mi?
Altlı üstlü diye tabir ettiğimiz.
Vallahi altlı üstü. Musab hiç kaçırmaz.
Nasıl yani? Aa.
Tabii. Tuvalete gitti mi altlı üstü gidiyor.
Ya ben kendi kendime gol attım ya. Öf.
Evet.
<laughs> Niye aklınıza getirdin?
Mesela şundan bir ısırık alsın. Ü, üp, ü. Öyle.
Bunların hepsi o elektrik çiçeği belasından sonra yaşandı.
Evet abi elektrik çiçeği çok kötüydü. Çok kötüydü. Onu yemeyin. Evde lav yapmayın. Elektrik çiçeği yemeyin. Bu arada karpuzun durumu gördünüz işte. Evet arkadaşlar, şimdi de videonun crescendosu. Maytapa lav döküyoruz. Ne olacak acaba? Yani kendimizce güvenlik önlemi aldık da volkan yaptık bir tane bu şekil. Patlama sırasında bakalım bunlara bir şey gelecek mi? Siz de çok yakın durmayın çocuklar. Abi sen büyüksün yarabbim. Saçma sapan işlerle uğraşıyoruz, sen affet. Şimdi matkap, matkapa döküyoruz. Ay şey, maytapa döküyoruz, ödüm patlıyor. Asla ama asla denenmemesi gereken benim profesyonellikle salaklığı karıştırdığım anlarımdan biri. Neyse ki kimseye bir şey olmadan atlattık, Allah korudu. Bu sahne hem çok etkileyiciydi hem de gerçekten tehlikeliydi. Evde denemeyin diyeceğim ama zaten denemezsiniz. Herkes iyi mi? İyi ki önlem almışız.
Şimdi size göstereceğim son durumu. Çıkan curcunadan daha az etrafa lav gitti. Şurada üç dört tane küçük nokta görüyoruz ama üstüme gelmesini istemezdim tabii. O yüzden doğru bir hamle yapmışız. Musab'ın işte birinci derece yanıkları var hastanede şu an. Kaan öldü böyle ama straforda pek bir şey yok. Şaka bir yana yani Musab, Kaan yaşıyor.
Şaka şaka hepimiz buradayız. Oo.
Musab hastanede değil.
Evet evet.
Durum bu. Çok sıcak ya. Kusura bakmayın vallahi gözüm gözüm yapıştı birbirine yani. Ya maytabada lav dökmedik demeyiz. Şimdi bir gazlı içeceğe dökersek ne olacağını göreceğiz. Bu biraz tehlikeli, yalan yok. Çünkü gazlı içecekler sudan oluşuyor ve buharlaşma var. Buharlaşma eğer böyle geniş bir tabakta yapsaydık çok sıkıntılı olmazdı. Fakat şu küçük delikten olacağı için ne olacağını göreceğiz. İnşallah yanmayız ya. Alüminyum ve versus alüminyum oldu bu biraz. Zaten kutunun kendisi de alüminyum. Alttan delindi. Çekelim bakalım. Bu yapışmış da olabilir bu arada. Aha. Soğuta soğuta gidiyor şeyi.
Ses şiddetlendi abi, dikkat et.
Bir şey olmaz. Şimdi bu buradan ayrılmaz artık çünkü bu da alüminyum. İkisi kaynak oldu. Şimdi bunu bir keseceğim. Birazdan soğuduktan sonra şeyi merak ediyorum. İçinde nasıl bir şekil var? Şunu hatırlayan var mı aranızda arkadaşlar? Bu bizim ilk kendimizin yaptığı eritme ocağımızdı. Tabii zamanla işlevini yitirdi. Birkaç kez kullanabildik sadece. Şimdi bir masa bu. Aslında nereden nereye? Kendi yaptığımız gazlı, en sonunda da elektrikli. Şunu bir çıkartayım istiyorum. Çıkmıyor çünkü dediğim gibi bu kaynaklandı buraya. Aynı materyalden olduğu için. Başka bir metal olsaydı çıkartabilirdik belki. Dibinde böyle kalmış Kaan. Bu da çıkmaz tabii. Şuraya kadar gelmiş, görüyor musun? O yüzden bu da kaynaklanmış.
Abi yumurta yok.
Yumurta mı yok? Hangi yumurta yok ya?
Pişirdiğimiz.
Abi kesin kedi kaptı. Ulan gel, Allah kahretmesin ya. Oğlum yumurta yok ya.
İçi dolu olan da değil mi?
Evet abi zaten boş olan burada Kaan. Bana dolusu lazımdı. Lan yukarı oğlum, en azından alüminyumu kurtarırız belki. Merak ediyorum nasıl bir şey var yumurtanın içinde.
Yumurtanın şeklini almıştı bence ya.
Ya alamaz, nasıl alacak şeklini oğlum? İçinde sarısıyla beyazı vardı. Kız sen mi yedin? Ha? Sen mi yedin yumurtayı? Yumurta nerede? Hadi bakalım. Yalanıyor abi, kesin bu yedi ya. Gel yumurta nerede? Göster. Alüminyumu göster bari bana. Göster bakayım. Nerede yedin? Nerede onu anlat. Tamam kızmayacağım. Aralarda sokuyorsun yiyorsun sen. Ben biliyorum seni de. Neyse yapacak bir şey yok Kaan. Onu da gösteremeyeceğiz. Yemeseydin keşke. Zarar verebilir sana. Benim güzel kızım. Dumanın rızkıymış. Yapacak bir şey yok. Hadi yakıma devam. Şimdi reklamlar.
Aa, o ne ya, ne kadar güzel.
Bileklik, taş ve ahşap mini canavar anahtarlık. Çılgın anahtarlık daha doğrusu. Şimdi bunları etapstore nokta co'dan satın alabilirsiniz. Bakalım benim bilekliğimle anahtarlığıma acaba ne yapacak?
Hiçbir şey yapmıyormuş.
Herhalde lan.
Üf.
Bileklik artık bileklik değil bence. Siyah boncuklar.
Ya.
Çok merak ediyorum ya.
Maytap Store'dan alırlarsa lav denk gelmesin, dikkat etsinler.
Evet abi. O, o çok önemli. Diyelim bileklik aldınız. Kolunuza lav gelmesin.
Aman başka yere gelirse sıkıntı yok.
Aynen, dayanmaz bilekliklerimiz. Haberiniz olsun. Söndürüyorum. Yavaş yavaş bak. U B But A S M R'si dinleyelim biraz. Çok güzel oldu lan. Şimdi sıra geldi ejderha kalkanına. Geçtiğimiz günlerde ejderha kalkanı yapmıştım. Ananastan. Acaba efsane miydi, gerçek miydi? Çok merak ediyordum. Gerçekten de alevi geçirmemişti. İşte o kalkandaki ejderha derisi dediğimiz ananaslar zamanla kurudu ve çekti. Böyle gerilmiş gibi oldu ki gerilmiş zaten. Fakat içi hala nemli. Şunu merak ediyorum. Kuruyken de ananas ateşe dayanıklı mı? Önce onu deneyelim. Sonra yaş ananasla deneyelim. Evet. Kuru ananasa yedi yüz derece sekiz yüz derece metal. Ne diyorsun Kaan?
Ya o kadar dayanıklı olmaması lazım abi ya. Eritmesi lazım. Sonuçta meyve bu.
Islak olsaydı tutabilirdi belki, bilmiyorum. Islağını da deneyeceğiz. Eğer bunu geçerse yaş olanı da deneyeceğim. Zaten bunu geçemezse yaş olanı hiç geçemez. Nereye gitsem duman oraya geldi. Şunu bir kaldıracağım. Eğer altına geçtiyse yaşında deneyeceğiz. Oha.
Hiçbir şey olmamış.
Oğlum biraz şu kadar kül. Ha yok yok Kaan.
Delmiş mi?
Delmiş. Baksana masa gözüküyor. Bunu yaşla deneyeceğiz. Kurusu ejderha derisi değilmiş. Şimdi kuru ananası yaktı. Peki yaş ananasa ne yapacak lav? Ve dondurmaya ne yapacak? Arka arkaya çiftli. Seversin Musa. Şimdi Kaan'cığım kapatabilir misin tüpü? Biraz ananasa. Biraz dondurmaya. Allah nereye gidiyor? Dikkatimi çeken şu oldu. Her şeyin üstünden kayıyor ya. Ananası üstüne devireyim. Allah dur dur. Şöyle yapıyorum. Bastırıyorum bir de. Dondurmaya da şunu alalım. Evet. Abi çok acayip. Ses beni bitiriyor. Bak şimdi bak. Burnumdaki ter damlıyor. Tüh, damlayamadı. Bilekliklerdeki ses harikaydı.
Uzay gemisi gibi bir ses çıkıyordu.
İşte.
O ama bilekliğin iyi olduğundan dolayı.
Tabii canım, her bilekliği olmaz o.
Aynen öyle.
O her bilekliği olmaz.
Numara orada lavda değil.
Abi gözünüzü seveyim. Bileklik alırsınız. Lav mav gözünüzü seveyim. Bunlar evde denenecek şeyler değil.
Zaten kimin evinde bundan var abi? <laughs>
Olmasın. Ananas yedi yüz sekiz yüz derecelik metalle haşır neşir. Arkası dönük biçimde. Şimdi bakıyoruz. Abi yanmış ama burası da ısınmış ama yanık buraya geçmemiş. Ananas hala aleve süper dayanıklı ama yaş hali. Dondurma her türlü patladı. Şimdi dondurmada şöyle alalım. Aa, bak bak bak, rahatlatıcı A S M R. Renkleri karıştırıyorum, gördün mü? Bak kayboluyor, bak bak bak. Yine ter aktı.
Peki yedi yüz derece elimize kolumuza dökülseydi ne olurdu? Deriyi çok kolay geçeceğini biliyorum. Ama önce yağla, sonra etle yani kaslarla ve en sonunda da kemikle karşı karşıya kalırdı. Acaba bu yedi yüz derecelik metali hangisi durdururdu? Bakalım. Önce yağ döküyorum, sonra et. Şöyle yapayım. Kemiği en son deneyeceğim. Bayağı pişirdi ha. Şimdi de kemiği en üste koyacağım. Yağı delip geçtiğini söyleyebilirim. Etin de önemli miktarını geçti. Yani akmaya ve orada yedi yüz derece olarak durmaya devam etseydi eti de eritecekti. Peki ya kemik? Sıra kemikte. Tam kemiğin üstüne denk gelmedi çünkü kayıyor. Bu normal bir şey. Şimdi ben onu tam eriyik metalin üstüne getirdim. Şu an muhatap oluyor yedi yüz dereceyle. Bakalım ne olacak. Yağı geçiyor bu arada arkadaşlar, bakın. Şuraya düşmüştü. Eritip aşağıya kadar gitmiş. Yani diyelim Kaan'ın göbeğine yedi yüz derecelik alüminyumu döktük. Yağı geçiyor. Ete geliyor, eti pişiriyor. Eğer yedi yüz derece olmaya devam ederse eti de deliyor ve en son kemik. Kemiği de yakıyor ama kemikte kalıyor Kaan. Rahat ol. Çünkü kemik başka bir yapıda. İçeriğinde kalsiyum fosfat ve kolajen var. Kalsiyum fosfat çok dayanıklı. Bazı formları bin dereceye kadar bile bozulmadan kalabiliyor. Kolajen daha hassas ama kemiğe esneklik veriyor. Bu yüzden kemik et ve yağa göre çok daha uzun süre direniyor. Yani bu sahnede hem mecazi hem de gerçek anlamda en sert karakter o. Şimdi arkadaşlar patlamış mısırı patlatacağım. Patlamış mısırı patlatmadan önce neden patlıyor onu anlatayım. Mısırın patlaması için içindeki nemin buharlaşıp dışarıya çıkmak istemesi lazım. Yani aslında iç basınçla dış kabuğun çatlaması gerekiyor. Evet, geldik. Yağın içinde, çünkü yağın içinde olmazsa patlamıyor. Daha önce denedik, olmadı. Oradan biliyoruz. Biraz ver Kaan. Koyduğumuz şeyin çatlamaması için eski bir potumu kullanıyorum. Grafit potumu kullanıyorum. Yağımızı döküyoruz. Ondan sonra karıştıralım. Ve geliyor. Patlayacak mı acaba?
Patlaması gerekiyor abi ya.
Alev aldı şu an. Böyle olmadı. Başka bir şey denemek lazım. Aa, patlıyor lan. Bir tane patladı. Tam patlamadı diyecektik de patladı ama bir tane patladı, sayılmaz. İşte gördünüz. O yüzden yağda yüzdürüyoruz şu an. Laboratuvar camı olduğu için arkadaşlar ısıya dayanıklı. Yoksa şimdiye kadar çoktan patlamıştı, yani cam patlamıştı. Bakalım mısırlar patlayacak mı?
O kadar alıştık ki şunların olmasına.
<laughs> Aynen değil mi? Alevler malevler oğlum, deney kanalı. Ama patlamazsa üzülürüm. Şimdi arkadaşlar bu yağın ne kadar kaynar olduğunu bakın. İçine et atacağım, göreceksiniz. Atıyorum Musab. Deep fry yapıyoruz şu an. Deep fry. Allah. Patlamaya başladı bence. He? Bir alayım ben o eti. Şöyle koyayım. Piştiğini görün. Hayır, patlamaması çok acayip değil mi arkadaşlar? Niye patlamadı? Onu da şimdi size anlatayım. Alüminyum o kadar sıcak ki dış yüzeyi anında yanıyor. Yağın içinde patlamamasının nedeni de benzer. Patlamadı. Şimdi bunun soğumasını bekliyoruz. Bir açacağım. Hem alüminyuma bakacağım hem de belki bir pat etti ya. O ne, onu merak ettim. Patlayan mısır var mı yok mu içinde sizce?
Var.
Bence yok ya.
Ya bir pat etti ama ya.
Evet ama bence yok.
Döküyorum.
Olsa birden fazla olur diye düşünüyorum çünkü.
Ne, ne o pat eden neydi acaba?
Et patladı gibi ya.
Bilmiyorum, etin patladığını hayatımda hiç görmedim. Ama neden olmasın yani, bu kanal neler gördü. Patlayan yok burada. Bence var ya şimdi bunu pişirirsek patlar bu. Bir tane patlatamaz mı lan insan içine yarım kilo lav döküp? Böyle bir beceriksizlik olur mu?
Her şey demek ki kararında olmalı abi.
Evet abi.
Bu bir hayat dersi bize.
Ay kurusuna da yaptık, bol yağlısını da yaptık.
Kurusunda bir tane patlatmıştık.
Evet doğru, bir tane patlamıştı kuruda.
Yakalayamadık onu da.
Evet aynen. Şu güzel olmuş bak. İzini almış mısırların, gördün mü? Bak şunları temizledik ve bundan da böyle bir dekoratif bizim videoların arka kısmına koyacağımız anısal bir şey olur.
Evet.
Şimdi kalsiyum, yani salyangoz kabuğu. Tabii yazın bunların içi boş oluyor. O yüzden artık hakkını helal etsin, bir tanesinin evini barkını aldık. Bunun yanmamasını bekliyorum. Ama yedi yüz dereceye dayanmak her baba yiğidin harcı değil. Salyangoz kabuğu da yumurta gibi yine kalsiyum karbonat ama yumurta kabuğuna göre daha yoğun, daha kalın. İlk başta sanki dayanıyor gibi görünse de içten içe yanıyor. Dışarıdan sağlam görünen şeylerin içeride ne kadar hassas olduğunu burada anlıyorsunuz. Al sana hayat dersi. Bakalım şu an şey yapalım. Ha, eritmiş. Bak görüyor musun? Buraya kadar gelmiş. Ben açıkçası hayal etmiştim. Bunun içinde dönecek dönecek akacak. Bu sıcaklığa dayanacak yedi yüz dereceye ve kabuğunu kırdığımızda böyle küçük bir alüminyumdan bir salyangozumuz olacak diye hayal etmiştim. Olmadı. Demek ki kalsiyum beklediğimiz kadar kuvvetli değil. üç gün süren yakmalı dökmeli bilgilendirmeli videomuz bitti. En son otuz üç ona balyozla sağlamlık testi. İzlediğiniz için teşekkürler. Oğlum hiçbir şey değişmedi.
Oo!
Oha.
Abi inanılmaz bir alet.
Nasıl ya?
Balyozla vuruyorum lan. Bir ortadan ikiye ayrılmaz mı? Tabii canım, artık bir şey artık öldü. İzlediğiniz için teşekkürler.